Herkese merhaba. Bugün Alanya'da bulunan Alanya Tersanesi'ndeyiz. O tarafa doğru gidiyoruz.
Alanya Tersanesi, Anadolu Selçuklu Sultanı 1. Alaaddin Keykubat'ın kenti almasından sonra Kızılkule'nin yakınında 1227'de inşa edilen eserdir. Kemerli beş gözden oluşan tersanenin denize bakan cephesi 57 metre, derinliği 40 metredir. Tersane için seçilen yer gün ışığından en fazla yararlanılacak şekilde planlanmıştır. Tersanenin giriş kapısındaki yazı Sultan Keykubat'ın armasını taşır ve rozetlerle süslüdür. Buradaki bölüm tersanenin giriş bölümü. Ahşap giriş yerinden yürüyerek gidebiliyorsunuz. Çok güzel fotoğraf çekilme bölümleri var. Kızılkule'ye karşı harika fotoğraflar çekebilirsiniz ama hafta sonu gitmemenizi tavsiye ederiz. Çünkü hafta sonu gerçekten çok yoğun oluyor. Şimdi Alanya Tersanesi'ne giriyoruz ve girerken de birkaç bilgi vermek istedim. Alanya Tersanesi Selçukluların Akdeniz'deki ilk tersanesidir. Daha önce Karadeniz'de Sinop Tersanesi'ni yaptıran Alaaddin Keykubat, Alanya Tersanesi ile iki denizin sultanı unvanını almıştır. Selçuklulardan sonra Alanya'ya hakim olan Karamanoğulları ve Alaiye Beyleri döneminde de tersane faaliyetlerinin devam ettiği, Osmanlı döneminde de burada gemilerin yapıldığı anlatılmaktadır. 1960'lı yıllara kadar içinde tekne yapımının ve onarımının devam ettiği tersane günümüzde ziyarete açık olup denizcilik ve gemi konusunun işlendiği bir müze olarak hizmet vermektedir. Videoda görmüş olduğunuz, yani ikinci gözde olan Osmanlı donanmasında her dönemde lojistik ve ikmal için kullanılan, hızlı yol alabilen bir yelkenli olan bir adet kaplaması yapılmamış çekevele teknesi bulunmakta. Hemen tersanenin içerisindeki bu bölümlerde inanılmaz güzel fotoğraflar çekiliyor bu arada. Sizler için biraz şöyle görüntülemeye çalıştım. Hemen diğer bölümlere geçelim. Bu bölümlerde üçüncü gözde bir adet ana direk teknenin en uzun direği, gemi yapımında kullanılan aletler ve tatlı su kuyusu bulunmakta. Hemen onlara da şöyle bir göz atalım. Sonra diğer bölüme geçeceğiz. Bu arada daha önce demiştim, burası gün ışığını en iyi alabilecekleri yere konumlandırılmış. Göz göz saymak gerekirse birinci gözde bir adet antik dönem vinci bulunmakta. İkinci gözde Osmanlı donanmasında her dönemde lojistik ve ikmal için kullanılan biraz önceki bahsettiğim çekevele teknesi, bu daha giydirilmemiş şekilde olan. Bir adet mizane, teknenin kıç bölümünde yer alan direk ve bir adet de seren, direk üzerinde yelken açmak için yatay olarak kullanılan parça bulunuyor. Üçüncü gözde bir adet ana direk teknenin en uzun direği, gemi yapımında kullanılan aletler ve tatlı su kuyusu. Dördüncü gözde antik çağ çıpaları, şu an videoda görmüş olduğunuz. Beşinci gözde ise gemilerde yön belirlemede kullanılan aletleri görebilirsiniz.
Bu arada Alanya Kalesi'nin yapılma amaçlarından bir tanesi de kule denizden gelecek saldırılara karşı limanı ve tersaneyi korumak amacıyla yapılmış ve yüzyıllar boyunca askeri amaçla kullanılmış. 1950'li yıllarda onarılan kule 1970 yılında ziyarete açılarak birinci katı Etnografya Müzesi'ne dönüştürülmüştür. Buradan sonra diğer videomuz da orası olacak. Şu an bu alanları da çektikten sonra giriş hakkında da bilgiler vermek istiyorum. Birazcık buraları gezelim.
Evet, şimdi tersanenin içine girdik. <laughs> Kameramanımız bir kaza geçirdi. Neyse, tersanenin içerisine girdik ancak normalde müze kart geçerliydi. Şu an müze kart geçerli değil. Giriş normal 30, öğrencisi 15 lira. Onun dışında toplu olarak da alabiliyorsunuz. Burada hiçbir yerde müze kart geçmiyor. Kızılkule, Damlataş Mağarası, Tersane hepsini paket olarak da 70 TL'ye alabiliyorsunuz. Bu bilgi de miras.